S S K ve Bağkur'da yüzde yüzde otuz iki enflasyon çıkarsa S S K ve Bağkur'ları yüzde on üç nokta on, memur memur emeklilerine yüzde on dokuz nokta elli yedi demiştik. Bu oran yüzde otuz üçe biraz yaklaşırsa on üç nokta doksan sekize çıkar S S K ve Bağkur emeklilerinde. Memurlarda da yirmi nokta kırk dokuz olur. Yani artık şunu biliyoruz. Ya demek ki yüzde on üç yüzde on dört arasında bir fark. Enflasyon farkı yüzde on üç yüzde on dört S S K ve Bağkur'lara, memurlara da yüzde on dokuz yüzde yirmi arasında bir fark çıkacak. Bundan sonraki enflasyonlar tabii ki biz takip edeceğiz. Ne oluyor, ne bitiyor bilgilerini aktaracağız. Ancak oranlar bu oranlarda olacak gibi gözüküyor. Çünkü yılın sonuna geldik. Ve şunu da söyleyeyim. Emekli aylıklarındaki iki bin yirmi dört, işte iki bin yirmi beşte mi emekli olayım, iki bin yirmi altıda mı emekli olayım da büyük ihtimalle emekli aylıklarındaki kayıplar yüzde iki, yüzde üç civarında, yüzde üç civarında olacak. Anladın. Peki geçmiş olsun diyeyim o zaman, ne diyeyim yani gerçekten çok düşük bir rakamsal olarak da söyleyeyim. Mesela on, hani onu işte on altı bin sekiz yüz seksen bir liranın en fazla olacağı oranı söyleyeyim. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. Yine bunu söylemiştik. on dokuz bin iki yüz elli lira civarında olur en düşük emekli aylığı. Hmm. Bugün birisi yirmi bin lira emekli aylığı alıyorsa bu yirmi bin lirası yirmi iki bin sekiz yüz lira civarında olur. yirmi beş bin lira emekli aylığı alıyorsa yirmi beş bin lirası S S K Bağkur için söylüyorum yirmi sekiz bin beş yüz lira olur. Ocak ayında diyorsunuz. Evet. Ocak ayında. Peki mesela, mesela on sekiz bin lira alan birisi on sekiz bin lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı yaklaşık olarak yirmi bin beş yüz yirmi lira olur. yirmi bin beş yüz yirmi lira olur. Peki e, mesela şey e, bugüne kadar, yani bugün ne kadar açılan enflasyon farkı ne kadar olduğuyla hesaplama yapalım mı? Tim maaşı şu ana kadar ne kadar oldu? En çok merak edilenlerden bir tanesi o, ne kadar oldu bilmem. Şöyle, bir iki on altı bin sekiz yüz seksen bir lira dört aylık enflasyon farkıyla en düşük emekli aylığı bugün itibariyle on sekiz bin altı yüz on bir lira oldu. Hmm. Mesela o on beş bin lira, o şey on yedi bin lira alan birisinin maaşı şu an itibariyle ne kadar o? on yedi bin lira alan birisi dört aylık enflasyona göre on sekiz bin yedi yüz kırk üç lira oldu.
Tamam, on dokuz bin lira alan mesela dokuz bin lira alan birisinin dört aylık enflasyonla şu anda aylığı yirmi bin dokuz yüz kırk yedi lira oldu. Şu ana kadar enflasyonla arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın. Ocak ayına e, kadar işte iki ay daha var enflasyon çıktı ama şu ana kadar maaşınız kaç lira oldu Yunanistan? Ya, pek siz de maaş bilirsiniz. Birinci on iki Şubat dört ayda <clears throat> bu dört ayda TÜİK'e göre yüzde on nokta yirmi beş, ENAG'a göre yüzde on beş nokta otuz iki, İTO'ya göre de on bir nokta on dört oranında artması gerekiyor. on bir nokta on dört İTO, on beş nokta otuz iki ENAG, TÜİK de on nokta yirmi beş olarak açıkladı. dört aylık enflasyon farklarının dört aylık toplamı on nokta yirmi beş. Tabii en üzerine Kasım ayı ve Aralık ayı eklenecek. Onlar da eklendiğinde bizim tahminimiz Ocak ayında yüzde on üç on dört arasında bir artışla emekli aylıkları şekillenir. Bugün en düşük emekli aylığı on altı bin sekiz yüz seksen bir lira, on dokuz bin iki yüz elli lira civarında olur. Yani mesela otuz bir bin sekiz yüz lira aylığın kaç lira olur diyor. otuz bir bin sekiz yüz lira Ocak ayında, bakın ben Kasım ve Aralık ayı tahminlerimi de koyayım. otuz altı bin iki yüz elli iki lira olur. kırk yedi milyar yarmış Murat Bey, kırk yedi liraya kırk yedi bin lira aylık alan birisinin Ocak ayında aylığı elli üç bin beş yüz lira olur. Peki ee, Murat Bey yirmi iki bin lira ne kadar alırım dört için diyorum ya şu andan hani dört ay için şu dört aylık için söylüyorum ama dört aylık elinize bir para geçmeyecek. dört ayda yirmi iki bin liranız sizin dört ayda yirmi dört bin iki yüz elli beş lira oldu şu anda. Ama sizin yirmi iki bin liranız Ocak ayında büyük ihtimalle yirmi beş bin lira olacak. yirmi beş bin olacak peki. Ee, on dokuz bin beş yüz kırk lira yıldan ay aya. Yıl sonu rakamını söyleyeyim. Ocak ayında büyük ihtimalle yirmi iki bin iki yüz yetmiş beş lira olur. yirmi iki bin iki yüz yetmiş beş lira yıl sonu olur. on sekiz bin sekiz yüz lira gördüm bir tane. Ocak ayında bu rakam da yirmi bir bin dört yüz otuz iki lira civarında olur. yirmi bir bin yedi yüz yetmiş dört lira. yirmi bir bin yedi yüz yetmiş dört lira Ocak ayında yirmi dört bin sekiz yüz yirmi lira olur. Peki e, on dokuz bin altı yüz on iki lira almış Recep Bey.
on dokuz bin altı yüz on iki lira. Ocak ayında yirmi iki bin üç yüz elli yedi lira olur. Ayrıca fark verilmez. Ama bakın ben bu rakamları söylüyorum ya, sonra bizleri takip etmeye devam ediyorsanız Ocak ayında rakamlar açıklandığında bunları unutmayın. Siz e, işte Kasım'ın başında bu rakamı söylemiştiniz. Ocak'ta bu oldu diye de yazın bana. Bakalım biz evet üç ay önceden tahminlerimize ne kadar doğru tahminde bulunuyoruz. Evet aynen. E, yirmi sekiz bin lira ne olmuş görünüyor. yirmi sekiz bin lira Ocak ayında otuz bir bin dokuz yüz yirmi lira olur. otuz bir bin dokuz yüz lira diyebiliriz. Peki. Ee, yine başka bir arkadaşımız ne yazmış? yirmi yedi bin yedi yüz. Yani yaklaşık bir rakam da. Ocak ayında otuz bir bin beş yüz. otuz bir bin beş yüz yetmiş. yirmi altı bin maaş. yirmi altı bin lira Ocak ayında yirmi dokuz bin altı yüz lira olur. Yine on sekiz bin iki yüz lira İsmail Bin Manç'a Ocak ayında yirmi bin yedi yüz lira civarında olur. kırk dört bin altı yüz Ocak ayında elli bin sekiz yüz lira olur. Ee, yirmi dört bin üç yüz lira. Genelde böyle yirmi beş yirmi Ocak ayında yirmi yedi bin yedi yüz lira olur. yirmi dört bin üç yüz lira, yirmi yedi bin yedi yüz lira. Madem. Bir şey olmaz ya. Peki elli beş bin yüz yetmiş yedi lira, altmış beş bin lira alan varmış bakın. altmış beş bin lira yetmiş dört bin lira olur. Yine elli beş bin yüz yetmiş yedi lira, beş bin yüz yetmiş yedi lira alan kişinin aylığı altmış iki bin dokuz yüz lira olur. otuz altı bin lira ne olurmuş? otuz altı bin lira kırk bir bin lira olur. Peki. Ee, on yedi bin dört yüz. Ocak ayında on dokuz bin sekiz yüz lira olur. yirmi dört bin üç yüz. Ama yirmi dört bin üç yüz bakın memur emeklisiymiş. Memur emeklisi ise vardı. Memur emeklisi Ocak ayında yaklaşık olarak söylüyorum, memur emeklisinin yirmi dokuz bin lira olur. Hmm, yine <laughs> bunların memur ve çünkü şöyle bir şey. S S K Bağkur yüzde on üç, yüzde on dört, memurların yüzde on dokuz, yüzde yirmi gibi artış olur. Evet, yine emekli sandığında bir arkadaşımız soruyor otuz yedi bin altı yüz. Yaklaşık olarak kırk beş bin lira olur. kırk beş bin lira olur. Ee, yirmi iki bin üç yüz lira yaklaşık olarak yirmi beş bin lira olur. Evet. Ee, peki yirmi bir bin lira diye soranlar harfini bu böyle yaklaşık olarak yirmi üç bin dokuz yüz lira olur. Evet, bu da çok önemli. S S K yetim maaşı on beş bin dokuz yüz doksan dokuz. on sekiz bin iki yüz lira civarında olur.
E, bu şey, dul ve yetimlerde yine aynı oran oluyor ama çok da bir şey fark etmiyor açıkçası. Aynı oran. Hasan Bey seksen dokuz bin lira alıyormuş. Ne kadar onun maaşın diyor. seksen dokuz bin lira S S K ile Bağkurlar olursa yüz bir bin lira olur. yüz bir bin lira. Peki e, yaklaşık maaşlar arkadaşlar şey e, artık şey yapmıyorum. Ali Vurgun on beş bin üç yüz elli nasıl on beş bin üç yüz elli lira alıyor? En düşük emekli maaşı on yani yetim şeklindeki aylıklardır. Ha, evet. on yedi bin beş yüz lira oluyor yaklaşık. on yedi bin beş yüz lira sürünmeye devam yani. Evet arkadaşlar, şimdi e, aşağı yukarı tabii bu e, herkesin e, maaşına en uygun, en yakın rakamlardan da kendi maaşınıza ulaşabilirsiniz. Çünkü hani yirmi binli, yirmi beş binli o biz çok biz en uzun anlatacağız. O saat on altıda hesaplamaları uzun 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 hesaplamalar yapacağız. Kim ne alır ne ayar. Kablola yapabiliriz, kablola yapacağız. Ee, bu arada ben videolar da hazırlayacağım.